Yerine yenisini koyabileceğin hiçbir şey için üzülme. Hayat için asla ikinci bir şans elde edemiyoruz. Çoğu zaman kırılan bir bardağa bile çok üzülüyoruz. Ama gerçek şu, yerine her zaman yenisini koyabileceğin şeyler için üzülme. Bu bazen bir bardak olabilir, bazen bir iş veya bazen maddi bir kayıp. Ama unutma, sen hayatta olduğun sürece kazanacak ve yerine yenisini koyabileceksin. Hayat sana pek çok küçük parça verecektir. Onları birleştirmesi gereken kişi sensin. Hayat sana pek çok eksik parçası olan dev bir puzzle şeklinde gelir. Çoğu parça yanlış yerde olabilir. Sen büyük resme odaklanmalı ve hayatına doğru şeyleri dahil etmelisin. Bunu sakın unutma. İnsanları en çok yargıladığın yönlerin, bilinç altında sakladığın yönlerin olabilir. Bu basit bir tespit sadece ve çoğu zaman ne yazık ki geçerli. Carl Gustav Jung gölge karakterimizin asla yok olmadığını ve istemediğimiz ve bastırdığımız çirkin yönlerimizin içimizde ikinci bir karakter oluşturduğunu söyler. Onun için insanları yargılamaktan çok yardım etmeliyiz. Eksiği gören değil, gideren gerçek yardımı yapar. Mutluluğun sırrı kendine ve kaderine güvenmekte saklıdır. Çoğu zaman pireyi deve yapan bir kişiliğiniz varsa ne yazık ki kaygıların pençesinde yaşarsınız. Ama kaygılardan ve korkularından kurtulmanın sırrı kaderine güvenmekte saklıdır. Neden kötü olacağına dair inancımızı bırakıp iyiye yönelmemiz ve iyi düşünmemiz gerekir. Hayattaki en doğru seçim senin kendi seçimindir. Bir seçim yapmamız gerekir ve hayat seçimlerle ilgilidir. Hepimiz seçimlerimizin sonuçlarını yaşarız. Ama unutmayın, gerçek çok daha farklıdır. Seçimlerimizin ardında her zaman daha güçlü bir şey olduğunu hissederiz. Onun için iç sesinize güvenin ve seçimlerinizi kendiniz yapın. Unutmayın, hayatınızdaki iyi ve kötü her şeyden yalnızca siz sorumlusunuz.